Herkesi çok etkiledi. Herkesin hayatı değişti ama onların durumu daha bir başka. altmış beş yaş üstü bir yıldır evine kapandı. Ne torunu kucaklayabiliyorlar ne de rahat rahat gezip yakınlarıyla iki çift laf edebiliyorlar. altmış beş yaş üstü depresyonda efendim. Uzmanlara göre çözüm onlara uzaktan da olsa sevginizi gösterip hissettirmeniz.
altmış beş yaş üstüne karantinalar oldu, kısıtlamalar oldu, torunlar görülemedi, çocuklar yanımıza gelemedi. Nasıl hissettiniz bu dönemde?
Vallahi benim gibi insana çok zor geçti. Niye dersen ben yedi yaşından beri koşturan bir insanım.
Yaşlı insanlarda çeşitli düzeyde psikiyatrik sorunların sıklaştığını görüyoruz.
Bir yılı geçti. Hep kısıtlandılar, evden çıkamadılar, toplu taşımaya binemediler, virüs korkusuyla yaşadılar, çocuklarına, torunlarına hasret kaldılar.
Akrabalarını göremediler çoğu kez, torunlarını sevemediler ve çocukları bile yanlarına gelmekten korktu. Evet, altmış beş yaş üstü özellikle pandemi döneminde yaşadıkları kısıtlamalar onları nasıl etkiledi?
Zaten yaşlılığın doğasında var olan yalnızlık korkusu, terk edilme korkusu, ölüm korkusu gibi bir takım nedenler yaşlılarda depresyon ve anksiyete gibi durumların sıklığının arttığı yönünde. Kendi klinik gözlemlerimiz de bunu doğruluyor.
İçeride de durmakla insanlar bunalıyor. Hiç olmazsa.
Bunalıyor. Ayaklarımız eğildi zaten, doksan beş gün bir kaldık.
Hareketsizlikten kireçlenmeler de arttı, ağrılar çoğaldı ama en önemlisi depresyon arttı. Uzmanlara göre altmış beş yaş üstü çok hassas bir dönemden geçiyor.
Uyku sorunları, iştah sorunları, umutsuzluk, işte çaresizlik, yalnızlık, işe yaramama, terk edilmişlik gibi düşünceler çok yoğun bir şekilde yaşanıyor ve bunların hepsi depresyon belirtileri.
on yaşında çocuk şey yapıyor gibi. Diyorlar ki kapının önüne çıkma. Parka çıkma. Oradan bakma. Ya ne olsun bu insan?
Uzun süre yalnız kalan, eve kapanan altmış beş yaş üstü bir süre sonra hayata karşı ilgisini de kaybeder oldu.
Birçok yaşlı hatta Covid önlemleri dışında da serbest kaldıklarında bile dışarı çıkma arzularını kaybettiklerini söylüyorlar.
Peki bu durumda ne yapılmalı? Uzmanlara göre yaşlılık döneminde en büyük ihtiyaç ilgi ve sevgi. altmış beş yaş üstü yakınları sık sık aramak, dinlemek, hal hatır sormak büyük oranda depresyonu azaltıyor.
Annemiz, babamız özellikle ama onun dışında da yaşlı akrabalarımızı, yaşlı tanıdıklarımızı bugün elimizde var olan sosyal medya imkanlarından, telefondan yararlanarak sık sık aramak, hallerini, hatırlarını sormak, duygularını, işte yalnızlık gibi diğer korkularını dile getirmelerine imkan sağlamak belirleyici olacaktır.
Bakıyoruz bakalım işte şöyle bir göz gezdiriyoruz ortalığı. Gittiği yere kadar gidecek. Nerede bırak orada bırak.